Ampullerin seri ve paralel bağlanması.
Basit bir elektrik devresinde ampul, pil, anahtar ve iletken tel gibi devre elemanları bulunur. Basit elektrik devrelerinde tek bir ampul vardır. Ancak bazı devreler vardır ki birden fazla ampul bulundurabilir. Bu devreler seri bağlı ve paralel bağlı devrelerdir. Seri bağlı devreler ampullerin tek bir kol üzerine yan yana bağlanmasıyla oluşmuşlardır. Ampuller ana kol üzerine dizilmişler ve uç uca eklenmişlerdir. Ampulün parlaklığı ampulün üzerinden geçen akıma bağlıdır. Eğer seri bağlı devrelerde ampul sayısını arttırırsak ampullerin üzerinden geçen akım azalacağından dolayı parlaklık da azalır. Yani seri bağlı devrelerde ampul sayısının arttırılması ampullerin parlaklığının azalması demektir.
Ampul parlaklıklarının azalması seri bağlı devrelerde pillerin daha uzun ömürlü olmalarını sağlayacaktır. Ayrıca seri bağlı devrelerde ampullerden bir tanesinin hasar görmesi ya da ampullerden bir tanesinin çıkarılması diğer ampullerin de sönmesine sebep olacaktır. Bu durum seri bağlı devreler için bir dezavantajdır. Yani bunu bir örnekle açıklayacak olursak elli tane ampulden oluşan seri bağlı bir devrede ampullerden bir tanesi patladığında diğer kırk dokuz ampul de yanmayacaktır. Ve hangisinin patladığını, hangi ampulün hasar gördüğünü tespit etmek de oldukça güç olacaktır. Paralel bağlama, ampullerin farklı kollara bağlanmasıdır. Bu kollar tekrar kesişir ve devre tamamlanır. Paralel bağlı devrelerde ampul sayısının artması ampullerin parlaklığını etkilemez. Ancak pilin ömrünü etkiler. Önümüzdeki devrede üç tane ya da dört tane ampul kullanmış olsaydık onlar da aynı parlaklıkta yanacaktı ama pilin ömrü azalmış olacaktı. Yani ikiden daha fazla ampul kullanmış olsaydık pillerimiz daha çabuk bitecekti. Paralel bağlı devrelerde ampullerden bir tanesi çıkarıldığında ya da patladığında diğer ampuller ışık vermeye devam eder. Bu durum paralel bağlı devreler için bir avantajdır. Bu nedenle evlerde, okullarda, iş yerlerinde, arabalarda ampuller genellikle paralel bağlanır. Ayrıca seri bağlı devrelerde ampullerden bir tanesi çıkarıldığında ya da hasar gördüğünde diğer ampuller de yanmayacaktır.